Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık bulut gibi bir poğaça tarifiyle geldim. Bütün püf noktalarını anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 2 bardak ılık süt, suyun ve sütün ılık olmasına dikkat edin. 1 bardak ılık su, 1 paket yaş maya, 3 yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra 2 adet yumurta akı ekliyorum. Sarılarını üzeri için ayırdım. 1 bardak sıvı yağ ekliyorum. Çırpıcı yardımı ile şöyle bir karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde 2-3 bardak kadar un ekliyorum. Onun üzerine 1,5 tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra masaya alıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur yoğurdum. Bu aşamada 7,5 bardak kadar un kullandım. Masada yarım bardak unu azar azar ekleyerek hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada isterseniz elinizi yıkayabilirsiniz. Ben elimin üzerindeki hamurları bu şekilde hamurun üzerine ekledim. Daha sonra yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumu toparlıyorum.
Hamuru biraz toparladıktan sonra 1 yemek kaşığı kadar tereyağı kullanıyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Oda ısısında yumuşamış olmasına dikkat edin. Yavaş yavaş hamura yedirerek yoğuruyorum. Bu aşamadan sonra undan destek alarak toparlayabilirsiniz. Hamuru biraz toparladıktan sonra 1 yemek kaşığı kadar elma sirkesi döküyorum. Sirkeyi bu aşamada dökmeniz gerekiyor. Hamurunuzu bulut gibi yapacak. Bu aşamada çok az undan destek alarak hamuru toparlıyorum. Hamur kartıyla ara ara bu şekilde altını sıyırın. Çok fazla un eklemesi yapmayın. Hamuru pürüzsüz bir hal alıncaya kadar güzelce yoğurdum. Yoğurma kabının dibini yağladıktan sonra hamuru yoğurma kabına alıyorum. Hamurun üzerinde biraz yağlıyorum. Hamurun üzerini streçle kapatıp yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Ben bu tarif için toplamda 8 bardak kadar un kullandım. Dediğim gibi unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü ekleyin. Hamurun içerisinde sirke olduğu için mayalanması biraz kısa sürdü. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streçi çıkartıyorum. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı alırsınız. Hamuru toparlıyorum. Masayı biraz yağladıktan sonra hamuru masaya alıyorum. Hamuru toparladıktan sonra hamur kartı ile parçalara ayırıp bezelerimi hazırlıyorum. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum.
İsteğe bağlı olarak isterseniz içli olarak da hazırlayabilirsiniz. Çoğunu sade olarak hazırladım. Üçgen peynir almıştım. Çocuklar tadını çok fazla sevmediği için ben bu şekilde değerlendirdim. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum ki bezelerin düzgün olabilmesi için elime çok az sıvı yağ sürüyorum. Bezeleri hazırladığım yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Ben toplamda 36 adet beze elde ettim. Poğaçalarımı hazırladım. Üzerlerine temiz bir mutfak havlusu ile kapatıyorum. Bu şekilde yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde tepsi mayasını yaptım. Üzerine 2 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar sütü de karıştırdım. Poğaçaların havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde sürüyorum.
Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine kavrulmuş susam serpiyorum. Susamlarını serptikten sonra önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişirdim. Poğaçalar iyice içini çeksin diye son 5 dakikayı 150 dereceye düşürdüm. Üzerine tekrardan mutfak havlusunu kapatıyorum. 5 dakika kadar dinlendirdim. Hemen sizlere iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuş yumuş pamuk gibi olmuş. Sizler poğaçanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.